Nitekim onlar Allah'a ve ahiret gününe inanmadıkları halde mallarını harcarlar. İnsanlara gösteriş olsun diye. Şeytan kime arkadaşsa, o en kötü dost sahibidir. Sanki ne olurdu Allah ve ahiret gününe inanıp Allah'ın verdiği rızıktan infak etseler. Aleyhlerine mi olurdu? Rızıklarından hayra harcasalardı. Keşke Allah onları bilendir. Ne şekilde olursa olsun Allah zerre kadar zulmetmez, zerre kadar hayır iş olsa eğer iyilikleri kat kat artırır, çoğaltır. Kendi katından da çok büyük mükafatlar verir. Seni her ümmetten bir şahit getirdiğimiz o genel gün, ne olacak onların halleri? Artık o gün inkar edip peygambere isyan edenler yerle bir olmayı isteyecekler. Nitekim olan biten her şeyi bilen Allah'tan hiçbir sözü gizleyemeyeceklerdir. İşte şu anlarda namaza yaklaşmayın ey müminler! Ne dediğinizi bilinceye kadar, sarhoşken, yolculukta olmanız dışında, cünüpken gusledinceye kadar, ayak yolundan geldiyseniz, yolculukta, hasta iken, kadına dokunursanız eğer, normal şartlarda su bulamazsanız çevredeki temiz toprak ile teyemmüm edin. İyi, temiz toprağı yüzünüze ve elinize sürün, şüphesiz Allah affedicidir, gafurdur. Sapıklı kendilerine kitaptan pay verilenleri satın aldıklarını görmez misin? Aynen kendileri gibi sizin de yola sapıtmanızı istiyorlar, görmedin mi onları?